Cümleden selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ee, bugün neredeyiz abi?
Zagreb, e, Slovenya e, kapısına doğru Samobor'da, Bregana'dayız.
Zagreb'deyiz değil mi? dört, dört gün oldu değil mi yatalı?
Bugün altıncı gün.
Altıncı gün.
Evet.
Evet arkadaşlar, tam altı gündür yatıyoruz. Ee, İlhan abiyle beraber burada tanıştık. Çok güzel bir abi, çok samimi bir abi.
Teşekkür ederim.
Burada bizi bayağı ağırladı. Ee, bize yemek yaptı, çay, may, kahve. Hiç, hiçbir şeyde sınır yok yani.
Estağfurullah.
Burada e, arabası güzel. Bir vlog videosu çekmek istedim. Beraber. Ee, o da olur dedi, beni kırmadı. Teşekkür ederim kendisine. Şimdi önce abi bize kendinden bahseder misin? Bu işe ne zaman başladın? Kaç yıl oldu?
Bu işi otuz sene falan oldu aşağı yukarı Oğuz.
Oldu değil mi?
otuz sene oldu. E tabii çadırlı. Ben hiç e, termokin çalışmadım. Çadırlı'da çalıştım.
Evet abi.
Son işte bir senedir de Lobet'teyim. Lobet'te çalışıyorum. Arkadaş tavsiyesiyle siteye geldik.
Evet.
Kırmızı yana.
Problem yok, sen devam et abi.
He, pardon.
Problem yok.
O, başladım buraya. Biraz sabır işi, emekli işi. Çok yatarı var.
Doğru. Doğrudur abi.
Çok beklemesi var.
Evet abi.
Biraz sabrettiğin zaman, beklediğin zaman e, getirisini falan onu insanın kendi harcamasına göre. Yani getiri insanın götürüsüne göredir yani.
Doğrudur abi.
Adam iki bin euro kazanır, bin beş yüz euro harcar, kazanamıyorum der.
Yani.
Adam bin euro kazanır, üç yüz harcar, kazanıyorum der yani.
Aynen öyle.
Ama lobet işine işte dediğim gibi bir seneden beri lobet işindeyim.
Aynen öyle abi.
Ama otuz senedir tır şoförüyüm. otuz senedir bu yollardayız, buralardayız.
Doğrudur abi.
Çalışıyoruz.
Araban maşallah abi. Araban çok güzel.
Araba S D C firmasına ait. Arabamızı gösterelim.
Evet arkadaşlar, araba da böyle burada.
S D C firmasına ait Sefa Doğan Çaylak. Beş arabaları var. İki tane kardeş bunlar. Güzel kardeşler. on numara. Babaları İsmail abi.
Arabam beş yüz beygir değil mi abi?
beş yüz araba.
beş yüz beygir. Evet arkadaşlar, bakın araç bu.
beş yüz Volvo.
beş yüz euro altı. Çok şık da bir araba.
Tek çeker.
Çok rengi de hoşuma gitti benim daha doğrusu.
Ben de rengini seviyorum.
Ee, size öyle söyleyeyim ben. Lobet aracımız bu. Çok güzel bir araç.
Tek çeker, dört dingil.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar bunda. Bu arabada ben görmediğim şeyleri gördüm. Bu şurası, şu arası, şu mesafe. Bura uzuyor değil mi abi?
Evet.
Burası uzuyormuş. Bakın burası böyle.
Aşağı yukarı beş metre uzuyor.
Burası, burası böyle açılıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Burası böyle açılıyor. Bak zaten eklem yeri burada belli. Şurası. Bayağı teferruatlı bir araba. Lastikleri böyle.
Yandan
Lastikleri kaç ebat abi?
yandan binişler için bunları açıyoruz. Oğuz görüyorsun.
Evet.
Yani lastikler dışa geldiği zaman bunlar gördüğün gibi açılıyor tek tek.
Evet abi.
Lastikleri buraya bindiriyorsun. beşe on kalas veya ona on kalas koyuyorsun.
Evet abi.
Bunun üzerine bindiriyorsun.
Geniş araçları diyelim yani.
Şimdi arkadaşlar.
Lastiklerimiz taksi lastiği gibi görüyorsunuz.
Ya onu söylüyorum.
Küçücük he.
Ebatları falan küçük ama çift çift lastik sanırsam.
Küçük. Çift lastik, dört dingil, sekiz sekiz on altı
Aa evet arkadaşlar bakın çift lastik. Peki bunlar dönüyor değil mi abi? Arka yani normal manevralarla.
dönüyor aynen. Bu iki tanesi, bu ve en öndeki, bunlar ikisi birden dönüyorlar.
Tamam. Aa, yani dar yerlerde, mar yerlerde çarpmaman için.
Manevralarda. Sağ manevra, sola manevralarda aynen. Ve lastiği yıpratmaması açısından tonaj yüklerde. Kitlemesi var onların.
Anladım abi.
Kitleyebiliyorsun.
Tamam.
Geri vitese koyduğun zaman otomatik kendi kilitliyor. Geri gelirken dönüp dingile zarar vermesin diye.
Aa, çok iyiymiş. Tamam. Ondan yana sıkıntı yok.
Ondan sonra burada rampa yerimiz burası.
Problem yok.
Rampayı koyuyorsun.
Bak şöyle gösterelim.
Paletli arabaları.
Bana göstermiştin zaten içeride, aynen içerideydi.
Ramp, rampaları gördün sen. Buraya koyuyorsun bunları. Ama onda çok püf şeyleri var, sıkıntıları var.
Teferruatları var değil mi?
Var. Mesela bu dorsa ayaklarını indiriyor, kaldırıyorsun.
Evet.
Bunları indiriyorsun.
Tamam abi.
Dorseyi komple indiriyorsun, bu ayaklara bindiriyorsun ki körüklere zarar vermesin. Sonuçta ağır tonajlı yükler.
Aynen öyle.
Dediğim gibi sabır işi, sabır işi.
Baş.
Bilene danışmak lazım. Bilenlerle konuşmak lazım. Ben biliyorum yok. Bu işte, bu işte ben biliyorum yok.
Öyle öyle abi, öyle zaten, öyle zaten.
Bilenlerle mutlaka konuşmak lazım.
Aynen öyle. Ben nasıl hani ilk geldiğim zaman yanına geldim abi işte nasıl yapıyorsunuz gibilerinden.
Sormak lazım.
Zaten ben sana anlattım. Benim on yıl bir operatörlük deneyimim var.
Aynen.
Ben az çok zaten anlayan birisiyim.
Aynen. Sen bir de operatörsün yani.
Yani ee, iş makinesi operatörlük deneyimim var.
Ben hayret ettim zaten. Evet abi sen o kadar harika.
Ama bu işe ben çocukluktan beri yani sevdalığım var.
Sevdalıyız. Babadan diyelim.
Babadan geçme diyelim daha doğrusu.
Babadan, ben de babadan.
Ee, babadan geçme olduğu için bu işe yöneldim ben. Hani bir de gezmeyi seven bir insanım.
Aynen.
Açıkçası öyle söyleyeyim.
Burası da bizim yemekhanemiz.
Evet arkadaşlar bakın bu İlhan abinin yemekhanesi çok şık.
Oturma yerimiz.
Ben buna zaten hasta oldum.
Bisikletimiz var markete falan gitmek için.
Buna tutuldum. Alın size yemekhane. Görüyorsunuz değil mi?
Oturma yerimiz, yemekhanemiz, her şey burada.
Burada yemek yaptık, yedik. Çok güzel. Orada yedek hissetmeleri var. Çok iyi. Doğru size bu da bizim Ceylan. Şimdi arkadaşlar ben Ford kullanıyorum. Şimdi Volvo'yu görünce bir tuhaf oldum. Yani şöyle söyleyeyim. Ya şu arabanın içini size bir göstermem lazım ya. Şu arabanın içiyle şu arabanın içine bir bakın ya. Şöyle bir güzellik yok. Çok farklı bir araç. Şu yetiyor ya. Şu direksiyon yetiyor şu. Şu yetiyor sana. İçinin genişliği. Çok farklı bir araba ya.
İlhan abi sen bu arabayı kaç yıldır kullanıyorsun?
Yıllardır Volvo kullanıyorum ama bu araba iki bin yirmi dört model.
Zaten markete giderken gösterdin az çok.
Aynen iki bin yirmi dört model araba sıfır daha ya. yirmi binde yani.
Şimdi arkadaşlar
Sıfır aldık bu arabayı. Sıfır sürüyoruz. Ama Volvo biliyorsun, sen de biliyorsun.
bu araba bil, biliyorum ben bir sefer sür, sürmüşlüğüm var bir sefer de.
Tecrübelisin o konuda. Volvo farklı bir araba yani. Aynen.
Yani e, Almanya'dan gelme bir tane vardı. Azeri plaka. Onu kullanmıştım ben.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Şu direksiyonu var ya, serçe parmağını koy, çevir abi.
Aynen.
O kadar ki rahat bir araba.
Aynen. E tabi onun ayarları var. İşte biliyorsun gör, gördük beraber gördük yani.
Biliyorum ha, bi, bi, biliyorum. Gösterdim bana zaten az çok.
Aynen.
Ee,
Sertleşme, işte yumuşama.
yani araç bu arkadaşlar çok yani rengi benim çok hoşuma gitti.
Ben de çok seviyorum bu arada rengini.
Rengi çok hoşuma gitti. Çok.
Tabii şimdi kirli hali.
O ya aynen. Ama gene olsun. Gene birçok arabalara bakıldığı zaman gene temiz yani abi.
İyi çelik çelik jantları mesela parlatıyorsun işte Arap sabunuyla, parlatıcıyla.
Şimdi ya evet arkadaşlar bakın jantlar bu arabanın Alcoa. Bak şu an belki birazcık kirli ama İlhan abi gösterdi bana. Ee, her şeysi var.
Arap sabunu var, parlatıcı var.
Temizlik malzemesi, her şeysi var. Böyle kuru havalarda elinden geldiği kadar temizliyor.
Aynen, aynen, aynen.
Şimdi biz böyle çekim yapıyoruz ama bu şimdi aracın pis hali. Bir de bunun temiz hali var. Yani temiz halini bana gösterdi İlhan abi. Bayağı yakışıklı araba duruyor. Yani şimdi buna bakınca <laughs> buna bakınca şuna hiçbir resim gelmiyor arkadaşlar. Böyle bir lanet bir şey olamaz ya. Ya yok böyle bir şey ya. Bu arabanın tek güzelliğini biliyor musunuz? Rampası çok iyi. Başka hiçbir şeysi yok. Yemin ederim yok ya.
E ama rampada da araba gitti mi güzel ama Oğuz.
Şimdi abi şöyle söyleyeyim ben sana.
Rampada gitmesi çok güzel ama arabanın.
Ee, Ford arabasını ben ekolde kullandım.
İçlerinin mesela şeyi, e, elbise koyma yerleri.
Yani çok güzel teferruatlı. Bak arkadaşlar göstereyim ben.
Evet.
Ya görmüşsünüzdür zaten birçoğunuz ama ben yine de göstereyim size bir saniye.
Yani mutlaka.
Şimdi şöyle göstereyim.
Yani o elbise koyma yerleri olsun.
Şu bak.
İçinin genişliği olsun.
Orada biraz kıyafetlerim var benim. Şuralar, şu üç göz, şu üst raflar. O konuda çok iyi. Bak burada dolabımız var bir tane. Dolabı bayağı güzel soğutuyor.
Aynı hakimiyeti.
Ee, şu direksiyonu çok sıkı ama benim işime geliyor. Niye? Ya şimdi sen şoför adamsın. İlhan abi senelerini vermişsin, benden daha iyi bilirsin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sıkı olan direksiyon hakimiyeti mi daha iyi kavrar yoksa bol olan mı?
Sık olan daha iyi kavrar.
Bak bu arabanın direksiyonu o konuda çok iyi.
Kendini daha güvende hissedersin.
Ha bazen manevralarda mesela şaseli dorselerde manevralarda biraz zorluyor beni bu.
Yağışlarda, karda, kışta. O ayrı canım.
Şöyle zorluyor.
O ayrı.
Ee, hani diyelim geri geri yanaşırken daha iyi yanaşacağın yere birazcık uğraşmak, yani uğraşmalı yanaşıyorsun ama bu arabanın o konuda şeyi güzel.
Evet. Geç yanaşıyorsun. Evet. İleri geri yapıyorsun diyelim.
Yani direksiyon hakimiyeti olarak.
Ya ben de oturdum direksiyonla da baktım.
Ya aynen geçen geldin zaten arabaya.
Aynı hakimiyeti çok güzel.
Aynen. Bir o albenileri var ama abi süspansiyonu beş para etmez.
Etmez abi.
Süspansiyon sıfır. Süspansiyon.
Transport arabası değil ya.
Arkadaşlar bir Volvo etmez.
Bir Volvo etmez. Yani maşallah Allah gaza bela vermesin. İlhan abimin arabası çok iyi. Çok güzel.
Araba benim değil, S D C'nin arabası.
Ya sonuçta sen bakıyorsun, sen sürüyorsun abi.
Sürüyorum ben. Aynen, aynen, aynen.
Sen sen bakıp sen sürdüğün için benim gözümde bu araba senin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani hepimiz aynıyız abi.
Ben de öyle düşünüyorum zaten. Hepimiz aynı.
Şimdi sabit, bu araba benim mesela sabit arabam değil.
Hemen sahipleniriz yani. Evet. Ama sahipleniriz.
Ama bunda yatıp kalkıyorsam bu araba benim arabam abi.
Sileriz, süpürürüz. Sahip çıkarız, evet.
Böyle. Ben öyle gördüm, öyle bilirim.
Bizden alana kadar.
<laughs> Arkadaşlar valla bilmiyorum, böyle bir video çekmek istedik İlhan abimle beraber.
Hırvatistan Zagreb'ten çok çok selamlar.
Kendisi şimdi dur abi, bana birkaç bir şey daha anlat yani, böyle ne bileyim hani şöyle söyleyeyim.
Ya transportçuluk konusunda olsun, bu işi yapmak isteyen arkadaşlara, genç çocuklara ben transportçuluğu öneririm.
Yani bu işi yapmak isteyen arkadaşlar çok var. Ne öğrenirsin mesela?
Ama nasıl öneririm? Ee, bu işte öneririm. Ama sabır lazım.
Abi zaten olmazsa olmazı.
Neden? Ee, lowbed yükünde, lowbed işinde her yük olmuyor. Her yerden yük çıkmıyor.
Yani arkadaşlar aynen öyle.
Her ülkeden yük çıkmıyor arkadaşlar. Yani heveslendiğiniz zaman lowbed işinde hevesinizle kursağınızda kalmasın. Sabırlı olmanız lazım. Beklemeniz lazım. Firmalar kendilerine göre yük bulmaya çalışıyorlar. Navlon tutmuyor. Navlonlar ucuzladı. Mazot çok pahalı. Otobanlar çok pahalı.
Abi en basit örneğini vereyim. Bir haftadır yatıyoruz burada.
Bir haftadır burada yatıyoruz.
Bak bizim firma da büyük bir firma.
Yani Ekor gibi firma.
Çaplı firma ya yani.
Ekor gibi firma arabasını yatırıyor burada.
Çaplı firma bir haftadır yatıyor mu?
Yatıyor. E ona göre yük bulması lazım.
İşte.
Navlonu kurtarması lazım. Arabasını burada yatırmış.
Yani ee, o sizi çok e, vazgeçirmeye uğraşanlar olacak ki benim babam uğraştı.
O yüzden sabır edin. Sabırlı olun.
Babam benim bu iş yapmamı hiç istemedi abi.
Yani, yani. Bu sebepten dolayı.
Hiç, hiç.
Yatmadan dolayı.
Polisi sıkıntı, ülkelerde abi nasıl anlaşacaksın, nasıl yapacaksın, hepsi para göz. Yani Allah vermesin bir kaza yapsan kalırsın oralarda.
Ya şimdi Allah'ım sen gösterme, sen gösterme.
Yani bunlar çok şey yani.
Evet.
İlhan abi sen benden daha iyi bilen bir adamsın.
Ama çeviri var. Çeviriden konuşabiliyorsun şimdi.
Ya gene çeviri çat pat İngilizcem var benim.
Ama gene de polis.
Gene derdimi anlatıyorum mesela yükleme yerlerinde.
Evet.
Şimdi Almanya'da mesela, Almanya'da çok Türk var.
Bak.
Fabrikalara gidiyoruz mesela biz bazen yüklemeye.
Her yerde bulabiliyorsun.
Bakıyorsun pat bir Türk çıkıyor yani ondan sonra.
Aynen.
Hemen yardımcı oluyorsan ama bunlar ufak tefek şeyler. Yani bunun karı var, buzu var, şeyi var, yağmuru var.
Ya
Yağmurda nasıl süreceksin, karda nasıl süreceksin, bunlara dikkat etmek gerekiyor.
bir de sosyal hayatı var da.
Sosyal altı gündür, altı gündür yatıyoruz ha bak.
Evliliği var.
A, evlilik güzel bir yere denk geldin. Bu işi yapıyorum diye bana şu an kimse kızını vermiyor.
Vermez evet.
Vermiyor abi.
Benim de kızım olsa sana vermem zaten.
Vermiyor abi.
Hani veririm de sana vermem ya.
Yani şöyle vermiyor. Ya aslında baktığın zaman da bir yerden de haklılar. Şimdi adamın affedersin kızını alacaksın.
Eve koyacağım.
Eve koyacaksın. Sen, sen geçip gideceksin.
yirmi gün sonra geleceğim. Gideceğim.
E kadını daha niye aldın gittin ya?
Evet. Kadın der ki babamın evinde daha mutluydum. Ben niye geldim gibi.
Yani. Şimdi arkadaşlar böyle şeyleri de var.
O yüzden aynen.
İlla lobette kalacağınız diye bir kural yok. Böyle normal dorseler de var. Bak bu işte mesela şu araç termokin bir araç. Bak termokin de kullanabilirsiniz. Termokin de faydalı. Ben zaten termokin kullanan bir insanım. Termokinden zaten yet yani termokinden gelmeyeyim zaten.
Eski termokinciyim. Sen. Ben değilim.
Termokinde yetiştim bu işte.
Aynen.
Termokinde yetiştim. Termokin kullandım. Termokin rahattır. Sadece arka kapak açarsın ama çadırlı da öyle değil. Çadırlı da bayağı bir uğraşacaksın. Anlatmak istediklerimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Buradan hepinize selamlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Üzere.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Hırvatistan Zagreb'ten çok çok selamlar.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Eyvallah.